Tarım Analiz'e hoş geldiniz. Ben İrfan Donat, her çarşamba olduğu gibi karşınızdayız. Bugün lisanslı depoculuk, ürün ihtisas borsası ve elektronik ürün senedi tarafındaki o piyasayı, oluşumu biraz konuşacağız. Zira özellikle hububat, tahıl piyasasında küresel manada ciddi bir hareketlilik söz konusu. Fiyatlarda dalgalanmalar, zirveler test ediliyor. Dolayısıyla bunun da Türkiye'de yansımaları ister istemez zaten yaşanıyor. Bunları da sık sık konuşuyoruz. İşte böyle bir ortamda lisanslı depoculuk, ürün ihtisas borsası ne anlama geliyor? İşin çiftçiden tutun da sanayicisine kadar ya da yatırımcısına kadar herkes tarafından bir etkisi, bir misyonu var. Bu konuları biraz konuşacağız. Güncel veriler üzerinden, somut örnekler üzerinden Ankara stüdyomuzda Türkiye Ürün İhtisas Borsası Genel Müdürü Ali Kırali bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Şimdi isterseniz şöyle bir genel tarım emtiyasının değerlendirilmesiyle başlayalım Ali Bey. Çünkü dediğimiz gibi hani buğdaya bakıyoruz, mısıra bakıyoruz, işte arpa, soya, şeker birçok üründe zirveler test ediliyor tüm dünyada vadeli işlemler tarafında özellikle çok da bunu biz gündeme getiriyoruz. Bazı ürünler var ki Türkiye ithal ediyor hem iç piyasa için hem de dahilde işleme rejimi kapsamında. Dolayısıyla bunların yansımalarını da görüyoruz. Sizin gözünüzden şöyle bir değerlendirme alalım mı? Nasıl okuyorsunuz piyasayı özellikle 2021 yılı ve bu yılın devamı için?
Tabii. Aslında dünya piyasalarıyla başlayalım. Dünya piyasalarına baktığımızda üretimde geçen sene pandemi etkisine rağmen bir sorun olmadı. Yine şeyde de tedarik zincirinde de aynı şekilde ama pandeminin etkisi daha çok ülkelerin ihracat, ithalat rejimlerine ve dış ticaret, tarımsal ürünlerdeki dış ticarette uyguladıkları politikalara yansıdı ve bunların fiyatlar üzerindeki etkisini çok ciddi şekilde gördük. Özellikle pandemi ilk başladığında Nisan-Mayıs aylarında Rusya ve Ukrayna tarafından getirilen bir takım kotalar ve vergiler kısa sürede tükendi ve vergiler nedeniyle de ciddi bir şekilde maliyetlere yansıyan bir artış gördük. Yani pandeminin kendisinden ziyade ülkelerin pandemi nedeniyle aldığı dış ticaret tedbirleri fiyatlar üzerinde yılın ilk yarısında çok etkili oldu 2020'de. Geri kalan dönemde ise yavaş yavaş bu kotalar, vergiler kaldırılıyorken, yani pandemiyle ilgili olarak o ilk panikle alınan kararlardan dönüldükten sonra bu sefer ekonominin bir diğer tarafından, para politikası tarafından gelen etkileri gördük global olarak. Ciddi bir şekilde para politikaları gevşetildi bütün dünyada, ülkemizde de aynı şekilde ve bunun yani bütün emtiaları olduğu gibi tarımsal emtia fiyatlarına da ciddi şekilde yukarı baskı yaptığını izledik. Yılın ikinci yarısı da açıkçası bu etkilerin fiyatlar üzerindeki yukarı yönlü baskısıyla geçti. 2021 yılında da çok büyük ihtimalle benzer şeyler göreceğiz, etkiler göreceğiz. En son Rusya'nın aldığı yine bahar aylarına kadar sürecek olan bir ihracat vergisi kararı var. Ve Karadeniz Havzası tabii bütün dünya tahıl ticaretinde çok önemli bir etken. %20'sini ihracatın yaklaşık bu bölge yapıyor. Bizim için, biz zaten içinde bulunduğumuz için ayrı bir etken. Bu ciddi şekilde fiyatları son dönemde Aralık ortasından itibaren yukarıya doğru itmeye başladı. Bunun üstüne bir de maalesef küresel ısınmanın çirkin yüzünü gittikçe daha sık görmeye başlıyoruz. Gerçekten çok kurak geçen bir ekiliş mevsimi geçirdik Karadeniz Havzası'nda. Sadece Türkiye'de değil, Rusya, Ukrayna ve hatta Avrupa'nın da büyük bir kısmında bunu maalesef izliyoruz ve bunun da önümüzdeki dönemde fiyatlarda ciddi şekilde yukarıya doğru harekete neden olabileceğini ben tahmin ediyorum. Zaten aslında Aralık ortasından itibaren yukarı giden harekette de ben bunun da ciddi etkisi olduğunu, ekilişteki zayıflığın etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yani mevcut tablo bize özetle bu yılda gıda tarafında fiyatları hem Türkiye hem de küresel manada konuşacağımız sonucunu çıkartıyor. Özellikle ilk yarı, bu yılın ilk yarısında konuşacağız. Mevcut şartlar bu şekilde riskler devam ederse. İkinci yarı içinde tabii şimdiden belki konuşmak erken ama bu risk senaryoları ya da işte ticaret dengelerindeki bu değişim ana gündem maddesi olmaya devam edecek gibi gözüküyor. İşte böyle bir ortamda belki de lisanslı depoculuk, ürün ihtisas borsası ya da ELÜS çok daha anlamlı, önemli, kıymetli hale geliyor.
Kesinlikle.
Çünkü bu piyasanın bir derinliğinin oluşması lazım, sistemin oturması lazım ki hem küresel hem de iç piyasadaki sarsıntılardan minimum şekilde etkilensin, üreticisinden tutun da tüketicisine kadar zincirin tüm halkalarındaki oyuncular diyelim. Şimdi bundan yaklaşık bir sene önceydi yanlış hatırlamıyorsam sizinle bir program yapmıştık ve orada biraz bu konuları konuşmuştuk. Hani ne anlama geldiğini, ama şimdi dönüp şöyle bir baktığımızda elimizde somut rakamlar da var. Yaklaşık 1,5 yıl önce ELÜS hayata geçti ve 200 bin civarında bir işlem yapılarak 9,6 milyon tonluk üründe de 14,4 milyar liralık bir işlem gerçekleşti. Şimdi bu hacim hem değer hem miktar bakımından beklediğiniz bir şey miydi? Yoksa pandemiden dolayı beklentilerin biraz üzerinde bir performansla ortaya çıktı mı?
Açıkçası beklentimizin biraz üzerinde bir performans diyebilirim. Çok çok üzerinde değil. Orada da pandemi etkisi tabii ki etkili. Çünkü hani bizim ağ piyasası dediğimiz fiziksel piyasada insanların el sıkışarak bu işi yapması yerine lisanslı depolarda tutarak elektronik olarak yapmaları, hani hijyen şartları gereği diyeyim, özellikle bahar aylarında bizim işlem hacimlerimizi ciddi şekilde arttırdı. Ama bunun dışında da biz lisanslı depoların kapasite artışları, fiyatlarda tahmin ettiğimiz artışlarda sene başında yaptığımız Öngörülere, 2020'nin başına yaptığımız öngörülere yakın fiyat hacimler gördük. Yani şöyle gıda güvenliğinden tekrar az önce bahsettiğiniz gibi çok önemli bir unsuru başlayarak lisanslı depoculuk projesi özellikle son 5-6 yılda verilen doğru teşviklerle çok çok önemli bir mesafe kat etti. 2019 Temmuz'unda borsamızın açılmasıyla bu katlanarak büyüyor. 4 milyon tona ulaşmıştı borsamız açıldığında lisanslı depoculuk kapasitesi. Şu anda 7 milyon tonluk bir kapasiteye ulaştık. Bunu hani ülke genelindeki hububat rekoltesiyle kıyaslarsak 35 milyon ton civarında yılda. Bunun yaklaşık %20'sini şu anda lisanslı depolarda depolayabilecek kapasiteye dediğim gibi 5-6 yıl gibi çok kısa bir sürede geldik. Burada gerçekten hedefli doğru teşviklerin verilmesiyle bu sistemin kendi kendine ayakta kalabileceği yolun, o hedefe giden yolun çok büyük bir kısmı kat edildi. Orada mıyız? Değiliz. Bence en azından bir iki sene daha bu teşviklerin devam etmesi gerekiyor ki az önce bahsettiğiniz kritik hacme ulaşalım. Sistem kendi ayaklarının üzerinde durabilir hale gelsin, bilinirliğimiz artsın, hacimler daha da yükselsin. Çoğu gitti, azı kaldı bu yolun. Sabırla bu teşviklerin devam edilmesi gerekiyor bence. Çünkü prematüre bir şekilde kesersek hani başarıyla buraya kadar getirdiğimiz sistemin gerçekten son düzlükte ciddi zorluklarla karşılaşma ihtimali yüksek. Hele ki önümüzdeki dönem az önce bahsettiğim global tarım piyasalarındaki dinamikler nedeniyle yani gıda güvenliğinin eskisinden çok daha fazla gündemde olacağı bir döneme giriyoruz. Bu dönemde buraya kadar getirilen bu başarılı politikanın bir süre daha devam ettirilerek Türkiye'nin bu gıda güvenliği stratejisinin sağlam temellerle oturtularak devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Dediğiniz gibi gelinen nokta güzel, sevindirici ama gidilecek daha çok da yol var. Sadece hububat tarafı 35 milyon ton diyoruz. 5'te birini şu anda depolayabiliyoruz ama bu sadece tabii hububatla da sınırlı değil. İşte pamuktan tutun da yağlı tohumlara kadar bitkisel yağ tarafı, zeytin, zeytinyağı, kuru üzüm, kayısı eklendi. Dolayısıyla bir taraftan da ürün çeşitliliği artıyor anladığım kadarıyla. Dediğiniz gibi burada bir maraton benim gördüğüm kadarıyla ve bunun sistematik şekilde desteklenmesi, kurgunun devam etmesi ve yatırımların devam etmesi gerekiyor. Tabii bununla beraber içeride de üretimin buna paralel artması gerekiyor. Yani buğday tarafında 20 milyon tonları biz yıllardır konuşuyoruz. Aslında baktığımız zaman nüfus artıyor, talep artıyor ama üretim tarafında da biraz kendimizi bağlamış gibiyiz. Belki o tarafında konuşmak lazım. Şimdi işlemlere baktığımız zaman 14.4 milyar liralık işlemlerde arpa, buğday, mısır sanırım daha çok ön plana çıkıyor. Nasıldır buradaki dağılım?
Evet.
Aynen İrfan Bey söylediğiniz gibi %96'sı bu üç üründen oluşuyor ve bunun içinde de ağırlık buğday ve mısırda. Burada şu önemli, üretime geri dönecek olursak bizim üretime nasıl bir etkimiz olabilir? Etkin fiyat mekanizmasının işlemesi gerekiyor piyasalarda ki doğru miktar, yani şöyle söyleyeyim, çiftçinin alması, ödemesi gereken, alması gereken fiyatın altında bir fiyat almaması için, tüccar ve sanayicinin de manipüle edilmiş bir piyasada ödemesi gerekenin üstünde fiyat ödememesi için, orta nokta etkin fiyatın tutturulabilmesi için derin ve şeffaf bir piyasa şart.
Doğru.
Ürün İhtisas Borsası bu anlamda çok önemli bir proje. 1,5 yıldır yaptığımızda, piyasalarda güveni sağlamak anlamında yaptığımızda ülkenin her yerinden 80 bin yatırımcı her gün alım ve satım emirlerini bizim piyasamıza giriyor. Fiyatlar bölgesel değil, herhangi bir arbitraj yok. Şeffaf bir şekilde dediğim gibi Edirne'den Hakkari'ye kadar, Kars'tan Muğla'ya kadar herkes bu fiyatları görüyor, bu kotasyonları görüyor ve alımlarını ona göre yapıyor. Bu anlamda gerçekten bir yerde bütün arz ve talebin birleşiyor olması borsamızda ve hacmin derinleşmesi fiyatın etkinliğini artıracak en önemli faktör. Bu anlamda çok önemli. Pek çok projemiz var. Lisanslı depoların uzaktan gözetim denetimi gibi sisteme güveni daha da artıracak. Tarım piyasaları aynı kamuyu aydınlatma platformu gibi finansal tarafta gördüğünüz Borsa İstanbul'daki şirketlerin haberlerinin, bilgilerinin paylaşıldığı. Tarım alanında da benzer bir projeyi biz hayata geçirmek istiyoruz borsamız aracılığıyla. Tarım aydınlatma platformu diyoruz bu projeye. Açıklanması gereken arz ve talebin, alım ve satım kararını verenlerin bilmesi gereken bütün bilgilerin tek elden piyasaya sunulacağı bir platformu da önümüzdeki aylarda devreye almak istiyoruz. Bütün bunlar dediğim gibi etkin fiyat oluşumu için çok önemli faktörler. Bunları hepsini borsamız çatısı altında hayata geçirmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Bunu isterseniz biraz daha açalım çünkü ben bunu yeni duydum, yeni bilgi diye tahmin ediyorum ya da gözümden kaçtı eğer daha önce açıklandıysa. KAP benzeri bir de TAP geliyor. Doğru mu anladım?
Evet, doğru. Aynen öyle.
Ve birkaç ay içerisinde de bu hayata geçirecek. Biraz daha şöyle işleyişi anlatır mısınız? Yani KAP'taki gibi mi olacak? Biraz daha tabii kendi tarımın dinamikleri farklı olduğu için sistemin işleyişinde oyuncularda nasıl bir oyun planı var?
Yani mesela depolarda bulunan ürünün miktarının günbegün açıklanabilmesi, hangi ürünlerin olduğunun, bölgesel olarak nerelerde olduğunun, işte burada hava durumu...
Ali Bey, bir virgül koyabilir miyim? Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşuyor, bir ona dönüyoruz.
Tabii ki.
Grubunda konuşmasını yapıyor. Biz de bir kısmını sizlere aktardık. Ali Bey, kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü önemli bir başlık o Tarım Aydınlatma Platformu. Biraz daha detay paylaşır mısınız? Önümüzdeki aylarda hayata geçecek olan TAP'la alakalı.
Tabii.
Tabii İrfan Bey. Yani aslında biz işe başladığımızda hani tarım ve finansal piyasaları bir çatı altına toplayacak bir kurumuz. Personel yapımız da bu şekilde. Ya ben başta olmak üzere finans tarafından gelen pek çok arkadaşımız olduğu gibi ticaret borsalarımızdan kurucu takımımızda yer alan arkadaşlarımız da var. Ve ticaret borsalarımızda da yakından çalışıyoruz. Bu çalışmalar sırasında şunu biz gözlemliyoruz finansal taraftan gelenler olarak borsada. Finansal taraftaki veri ve bilgi akışı, hani yatırım kararları verilirken onun yoğunluğu ve de içerik zenginliği anlamında tarım tarafıyla kıyasladığımızda çok ciddi farklar var. Yani tarım tarafında da bir takım veriler, datalar üretiliyor ama bunlar gerçekten çok dağınık ve insanlar bu konuda bir yatırım kararı, üretim kararı, satın alma kararı, satma kararı, alma kararı alırken nereye bakacağını gerçekten bilemiyor dağınık olduğu için. Bu konuda gerçekten tarım piyasasında bir açlık ve bir arz eksikliği var. Bunu kapamak istiyoruz. Olan datayı bir çatı altında harmonize edip sunabilmek ve olmayan bazı dataları da özellikle bizim borsamızda işlemler arttıkça bu işlemlere ilişkin verileri ve dataları da hani bu konuda akademik çalışma yapmak isteyenler, dediğim gibi alım satım kararlarında kullanmak isteyenler için bir platform altında şeffaf bir şekilde bir araya getirip sunabilmek. Bu projemizin amacı bu. İnşallah önümüzdeki sene ana konularımızdan bir tanesi hani piyasa işimizin dışında bu olacak.
Tam olarak ne zaman hayata geçmesi planlanıyor? Şu anda ne aşamadayız?
2021 yani başlangıç aşamasındayız. Bir yıllık bir öngörümüz var. İnşallah seneye bu zamanlar tekrar konuşuyor olursak hayata geçmiş projemizin ayrıntılarını size anlatıyor olacağım buradan zevkle.
Harika. Bu önemli. Şimdi biraz önce rakamları verdik. ELÜS'te kaç yatırımcı işlem yapıyor mevcut durumda yaklaşık?
80 bin yatırımcımız var. Türkiye'nin her tarafından bize kayıtlı. Bunların geçen sene yaklaşık 40 küsür bine işlem yaptı borsamızda. Yani ciddi bir kitleden bahsediyoruz. Bunun içinde üreticiler, çiftçiler, tüccarlar, sanayiciler olduğu gibi finansal taraftan bizim kurulmamızla beraber bu işe ilgi gösteren yatırımcılar da var.
Bunu da aslında soracaktım, profil, dağılım nasıl diye. Yoğunluklu olarak hangi taraftan bir yatırımcı ya da işlem görülüyor?
Şu an itibariyle yoğunluk hala tarım tarafında. Yani bildiğimiz aktörler, dediğim gibi az önce çiftçiler, tüccarlar ve sanayiciler. Ama yavaş yavaş finansal tarafında ilgisini çekiyoruz. Bu biraz da dediğim gibi bilinirlikle, şeffaflıkla alakalı bir konu. 1,5 yıllık genç bir kurumuz. Kendimizi anlatmamız biraz zaman alacak. Ben teşekkür ediyorum bu vesile içinde.
Finansal yatırımcılara özellikle. Çünkü tarım piyasası herhalde Türkiye'de finansal anlamda en az penetre edilmiş piyasalardan bir tanesi. Ve çok ciddi imkanlar var, ciddi kazançlar var. Dediğim gibi şu etkin fiyatı piyasaya getirdiğiniz anda zaten bayağı bir dengeyi pozitif anlamda değiştirmiş oluyorsunuz. Gereğinden fazla fiyatı tüccar, sanayici ödemeyeceği gibi çiftçi de hak ettiği fiyatı piyasada aldığı zaman ve bunun arkasına bir finans köprüsü kurduğumuz zaman hasatla ondan birkaç ay sonraki ürünün kullanımı süresi içinde gerçekten büyük bir iş başarmış oluyoruz etkin bir piyasaya adım atmak anlamında.
Son 3-4 dakikamız kaldı. O yüzden böyle hızlıca ilerleyelim istiyorum. Mesela çiftçi için ne ifade ediyor? Yani bunu biraz somut örnek üzerinden anlatalım. 100 dönüm arazim var. Tabii. Buğday üretiyorum. Sulu tarım yapıyorum. İyi kötü işi bilinçli şekilde yapıyorum. Dekarına da 700 kilogram buğday alıyorum. 100 dönüm 70 bin kilogram, 70 ton. Şimdi TMO'nun sezon başında açıkladığı alım fiyatı 1650 lira. 70 ton çarpı 1650 115.500 lira gibi bir rakam elde ediyor. Yani ben ürünümü hasat edip de TMO'nun alım fiyatıyla hemen satsaydım çiftçi olarak cebime 115.500 lira geçecekti. Ha borcum yok, harcım yok, paraya ani ihtiyacım yok ki Türkiye şartlarında biraz çiftçi için bu zor bir durum biliyorum ama velev ki böyle bir senaryo koyalım ortaya. Ben bunu lisans depoya koydum, elimde tuttum sezonda, hasattan sonra satmadım. Şimdilerde satıyorum. Ne kadarlık bir fark kazancım oluyor tüm bu diğer masraflar çıktıktan sonra yaklaşık?
Tabii. Ya bu sene gerçekten olağan üstü piyasa şartlarının yaşandığı bir seneydi ama bu senenin rakamlarını vereyim. Hani diğer senelerde de getiri bu kadar yüksek olmasa da hasatla şu içinde bulunduğumuz dönem arasındaki 6 ayda ciddi enflasyonun da çoğu kredi faizinde üstünde bir ürün değerlenme yüzdesi görüyoruz. Ama bu senenin rakamlarıyla gidersek TMO'nun açıkladığı fiyatları hatırlayalım bu sene. Ekmeklik buğdayda 1650 liraydı, makarnalıkta 1800 liraydı, arpada 1275, mısırda da 1325 lira açıklandı. Hani hasatın ortası Temmuz'dan itibaren alırsak 6 ay sonra şu anda bizim piyasamızdaki fiyatlara bakıyorum. Ortalama söyleyeceğim, türe cinse göre değişiyor ama buğday fiyatlarında ekmeklik buğday 2100 liranın üstüne çıkmış durumda.
Tabii.
Makarnalık buğday 2400 liranın üstüne çıkmış durumda. Ton başına konuşuyorum. Arpada 1650 liranın üstü, Mısır'da da 1850 lira civarında fiyatlar görüyoruz. Bu ne demek? Özet olarak 6 ay içinde buğday fiyatlarında %30, arpada %30, Mısır'da %40 Türk lirası bazında bir kazançtan bahsediyoruz. Bu yıllık değil, 6 aylık bir getiri. Yani bunun arkasına Ziraat Bankamızın özellikle çiftçiler için, ÇKS sistemine kayıtlı çiftçiler için elektronik ürün senetleri, lisanslı depodaki elektronik ürün senetlerinin %75'i için sıfır faizli 9 aya kadar vadeli kredi imkanı bulunuyor.
Çiftçi değilseniz, bunu bir yatırım olarak düşünüyorsanız veya tüccar sanayiciyseniz de yine elinizde tutmayı kolaylıkla finanse edebileceğiniz sağlam bir teminat çünkü elektronik ürün senedi. Uygun faizle kredi bulabilirsiniz ki ne faizi ne hangi krediyi kullanırsanız kullanın şu bahsettiğim getirilerin yanında gerçekten çok daha az kalıyor o ödediğiniz bunu finanse etme, fonlama maliyeti. Dediğim gibi bu sene ekstra bir seneydi ama diğer senelere de baktığımızda benzer hareketler görüyoruz. Enflasyonun ve faizin çok daha üzerinde hasattan Ocak ayına kadar bir getiri ürün piyasasında elde edilebiliyor. Bu ne demek? Bir etkinlik eksikliği var. Burayı finanse edecek para buraya bir şekilde gelmiyor. Hani gelmemesinin nedeni de bilinmemesi olabilir. Bu karı birkaç kişi, birkaç kişiden kastım bir elin parmağını kastetmiyorum ama genel olarak finansal yatırımcı kitlesi değil, bu işi bilenler yapıyorlar. Çiftçi ucuza satıyor hasat zamanında, bu kredi imkanlarından belki haberleri yok. Veyahut da çiftçi, sanayici de pahalıya alıyor bu aradaki kişilerin üzerine koyduğu bu karla beraber. Biz ne kadar finansmanı bu 3-4 ayın arkasına köprü bir finansman sağlayabilirsek ki dediğim gibi çok sağlam bir teminat elektronik ürün senetleri, o kadar çiftçimizi de sanayicimizi de tüccarımızı da kazandırmış oluruz ve fiyatlar o kadar etkinleşmiş olur diye düşünüyorum.
Doğru. Süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgilerden dolayı. Aslında daha çok başlık vardı. Önümde de bayağı bir soru var. İşin hem tarım dışı paydaşlarla alakalı, yani yatırımcı fonlar tarafından tutun da, çünkü dünyada da bu bir mesele, daha doğrusu bir konu artık ön plana çıkan tarım ürünlerine, emtiyasına ilgi var. Kimler yatırım yapabilir, nasıl yatırım yapabilir, çiftçi, sanayici, kamu tarafına etkisi. Sonuçta bu bir sistem, bir ekosistem daha doğrusu. Hem her paydaşın bir etkisi ve çıktısı, oradan elde ettiği bir çıktı söz konusu. Bu sorularda belki elimde kalan sorularda önümüzdeki programlarda tekrar gündeme getiririz. Çok sağ olun yayına verdiğiniz katkılardan dolayı. Bugün Türkiye Ürün İhtisas Borsası Genel Müdürü Ali Kırali ile birlikte lisanslı depoculuktan başlayarak Ürün İhtisas Borsası ve elektronik ürün senedi piyasasındaki o işlem hacmini ve bundan sonraki süreci konuşmaya çalıştık. Haftaya yeni bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.